Mesut Söylemez Pelet Soba, geleneksel konforu modern teknolojiyle birleştirirken cebinize ve çevreye dost çözümler sunar. Ekonomik ve pratik kullanımıyla pelet sobalarımız, kömür sobalarının getirdiği zahmetleri geride bırakmanızı sağlar. Ekonomik oluşu, otomatik besleme sistemleri ve minimum bakım gereksinimiyle zaman tasarrufu da sunar. İs, duman, koku ve zehirlenme riski olmadan temiz ve güvenli bir ısınma deneyimi yaşatır. Yenilenebilir enerji kaynağı pelet yakıtı sayesinde daha az karbondioksit emisyonuyla doğaya zarar vermeden ısınabilirsiniz. Sofistike tasarımlarıyla ev, ofis ya da işletmenizin estetiğini artıran Mesut Söylemez pelet sobaları, ekonomik ve çevre dostu bir ısınma alternatifi arayanlar için idealdir. Mesut Söylemez pelet sobalarıyla maddi ve çevresel avantajların keyfini çıkarın. Daha fazla bilgi ve sipariş için hemen iletişime geçin.